Alın arkadaşlar, baksanıza şuraya. Beyler yardımcı olsanıza.
Gel geri gel.
Allah sizin belanızı versin. Gel gel, bunları görmeyecek mi? Bunlar Allah sizin belanızı.
Tamam bir dakika sen gel. Tamam bir dakika sen gel gel. Bırak.
Size yazıklar olsun. Onları ne diye getiriyorsunuz? Canı seviyorum size. Allah sizin belanızı versin.
Gel.
Sizin izniniz var mıydı burası için?
Benim iznim 11 yıldır buradayım. AK Parti döneminde bugüne kadar hep idare etti. Hep ceza kesti, idare ettiler. Bu Deniz Gezmiş geldiği günden beri her tarafı, bütün esnafı yok etti. Bir çay satacakmış 10 liraya. Çayı 5 liraya, 10 liraya satacaksan o zaman bu esnafı kapat. Esnaftan vergi alıyorsun, elektrik, su alıyorsun, sonra da esnafı eziyorsun. Bunu duysunlar artık yani bir şey diyecek bir şey kalmadı. Allah onları kahretsin.